San Fermin video serilerimizin son bölümünden herkese selamlar. Bu etkinlikteki bir başka bilgi ise festivalin her sabahı geçit töreni düzenlenir. yüz elli yıldan daha eski sekiz dev figür ahşap bir yapının içinde bir dansçı tarafından taşınır. Bu figürler bin sekiz yüz altmış yılında Pamplonalı bir ressam olan Tadeo Amareno tarafından yapılmıştır. Avrupa, Asya, Amerika ve Afrika dört farklı ırk ve bölgeyi temsil ederler. Dans eden bu figürlerin boyları yaklaşık dört metredir. Geçit töreni sırasında devler geleneksel müziğin ritmine göre dans ederler. Bir hafta süren bu etkinlik müzik ve havai fişek gösteriyle tamamlanır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.